Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Evdemo markasının buket çalışma masasını inceleyeceğiz. Ben bu masayı Şok'tan iki yüz doksan dokuz liraya aldım. on beş günde eve teslim edildi. Ee, şu anda fiyatı altı yüz doksan dokuz lira civarında. Tabii ki dolarla ilgili biliyorsunuz bizde bütün fiyatlar yükseliyor. Ee, şimdi arkadaşlar ben masayı neden aldım? Ben yayına başladığım için bu masayı tercih ettim. İki tane monitörüm ve bir kasam şu anda masanın üzerinde duruyor gördüğünüz gibi. Masamız arkadaşlar yerden standart olarak yetmiş iki santim yüksekliğe sahip. Derinlik olarak arkaya doğru, yani şu kısımdan arkaya doğru altmış santim, e, boyut olarak da yüz elli santim uzunluğa sahip. Masamızın yere basan dört tane metal ayağı var ve bu metal ayaklara bağlı olarak dört tane de rafımız var. E, bu metal ayakları kenarlardan şu şekilde profillerle güçlendirmişler. Arkadaşlar masamızın kalitesi gayet iyi. Yalnız şöyle bir durum var, yani iki yüz doksan dokuz lira bu masaya göre olabilecek kalitede. Metal ayaklarımız çok kalın metalden değiller ama yeterliler masa için, zaten sekiz noktadan yere basıyorlar. Ee, suntamız ise şöyle bahsedeyim size. Üstteki sunta kenarlardan otuz altı milim olarak kalınlıkta, iç taraflardan on sekiz milim kalınlıkta. Yani arkadaşlar uç taraflarına beşer santimlik parçalarla desteklenmişler. Alttaki tablolarımız on sekizer milim kalınlıkta. <clears throat> Ee, arkadaşlar masanın üç rengi var. Bir tanesi ceviz, bir tanesi siyah, bir tanesi de beyaz. Ben beyazını tercih ettim. Ee, bununla beraber şimdi aranızda kasa niye yukarıda duruyor, aşağıda durmuyor diyenler olacaktır. Şu alttaki siyah parçalar var arkadaşlar tabloların arasında. Bu parçalardan dolayı kasa sığmıyor. Sığsa bile kabloları bağlayamıyorsunuz arkadan, kabloları engelliyor. Ee, masanın hemen ne kadar büyüklükte olduğundan az çok bahsedeyim ben size arkadaşlar. Masamızın üzerindeki monitörlerden ortadaki yirmi yedi inç, kenardaki yirmi iki inç ve kasamız normale göre biraz daha büyük bir model. Ee, klavye mouse'un altındaki pedimiz otuza yetmiş santimlik bir ped. Ee, şu aralığı merak edenler için hemen oraya bir sandalye çekeceğim. Ben orayı da görmüş olun. Evet arkadaşlar, sandalyemiz tamamen masanın altına sığıyor bu arada. Hemen sizinle şöyle masayı biraz yakından inceleyelim. Ben size biraz götüreyim. Şimdi sandalyemizi alıyorum. Evet arkadaşlar, masamız bu şekilde, gayet güzel bir masa. Mousepad dediğim gibi büyük. E, monitörlerimiz şöyle ve kasamızdan bahsedeyim. Kasamız şöyle. Normalde arkadaşlar şu direksiyon setinin kontrol ünitesi şurada bağlı olarak duruyor ve buraya da sığıyor zaten. Dediğim gibi arkadaşlar işte masanın kalitesi gayet iyi parasına göre. Şurada da şöyle şu demirin arkada da olduğu için kasayı buraya sokamıyorum ben. Böyle bir durumumuz var. Ayakları da plastik papuçla geliyor. Ee, büyük bir kolide geliyor masa. Horoz Lojistik getirmişti bana. Horoz Lojistik teslim ediyor. Masanın genel görüntüsü böyle arkadaşlar.